Sakın öyle insanlardan olmayın. Tebareke ve Teala buyurur. İşte bunlar ulaike humul hasirun, hüsran olanların ta kendileri Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Vettekû yevmen, bakınız. Vettekû yevmen turcaûne fîhî ilallah. Öyle bir günden korkun ki o gün Allah'a döneceksiniz. O gün kıyamet günü. Kişinin ölümü kıyameti demektir. Çünkü kabirde azap var. Hani derler ya, adam öldü gitti kurtuldu. Yok. Asıl hayat orada başlıyor. Dünya ne ki? Dünya cife. Çöplüktür. Yok olduğu zaman çöplük olacak değil mi? Dünya mazra'atul ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu orada biçeceksin. İşte vettekû yevmen. Öyle bir günden korkun ki la teczi nefsun an nefsin şey'e. Hiçbir nefis diğer nefse fayda vermez. Günahı yüklemez. Zerre bile, bile olsa. Anne cennete girecek. Bir iyiliğe muhtaç. Ama oğlu da hesabı görmemiş. Yavrum Ahmet, Mehmet bir iyilik bana lazım. Vermeyecek. Kaçacak. Hayır anam. Hayır ana. Oysa karnında dokuz ay tamıştı, taşımıştır değil mi? Saçını süpürge etmiştir. Orada bir iyilik vermeyecek. Allah diyor. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ. O gün kardeş kardeşten, evlat evlattan, anne babadan, kardeş, herkes herkesten kaçacak. لِكُلِّ امْرِئٍ مِنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Herkes nefsim nefsim diyecek. Ondan dolayı dünyada hakkıyla Rabbine kulluğunu yap. Yap ki yarın ya Rabbi bu kadar da gelebildim. Eksiğim varsa rahmetine sığınıyorum ey Allah'ım demen için. La ilahe illallah. La teczi nefsun an nefsin şey'en ve la yuqbelu minha adlun. Orada yani dünya kadar altın fidye versen Allah bunu kabul etmeyecek. Fidye. Adlun. Dünya dolusu. Burada mesela hapse düşersin, mahkemeye çıkarsın, hakim paraya çevrilir. Değil mi? Çevirebilir. Maktul der ki işte şu kadar. Ama orada öyle yok. Fidye geçersizdir. وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةً.
Kimse ona şefaat edemeyecek. Göreceksin ki cehenneme girenlerin şehit bir kardeşi var. Bir mümin bir kişi onlara şefaat edecek ama sana kimse şefaat edemeyecek. Niçin? Çünkü inkar ettin. Allah'ı hakkıyla birlemedin. Birlemedin. وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ ve onlara kimse yardım etmeyecektir. Benim babam müftündür. Evliya olsun. Öyle ya. Benim babam müftüdür ya. İşte evliya olsun ya. Resul bile kızına fayda vermiyor. Kızım Fatıma, babamın, babanın Resulüne güvenme. Allah bana izin vermezse sana şefaat edemem diyen bir peygamberin ümmetiyiz biz. Kendi kulluk görevini dünyada yap diyen bir Resuldür. Kızı da söylüyor. Dolayısıyla dünya mazra'atil ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu orada biçeceksin.